Bugünkü tarifimizde arkadaşlar kara buğday. Kara buğdayın inanılmaz faydaları var. Bütün vücudumuzdaki gereksiz toksinlerden, gereksiz yağlardan arındırmaya çok iyi yardımcı oluyor arkadaşlar. Hemen hemen zayıflamak için de çok faydalıdır ve vücudu öyle bir temizliyor ki fırça gibi temizliyor. Lifli ve çok faydalı bir bileşendir karabuğday. Karabuğday her yerde satılan bir bileşendir arkadaşlar. Her yerde satılan bir gıdadır. Marketlerde bulabilirsiniz. Evet, şimdi karabuğdaydan alıyoruz. 2 çorba kaşığı. 1, 2. Öncelikle kara buğdayımızı yıkıyoruz. Kara buğdayı yıkadıktan sonra üzerine tekrar temiz su döküyoruz arkadaşlar ve bu şekilde 15 dakika bekleteceğiz suyun içinde. Şimdi alıyoruz 200 mililitre yoğurt. Sade ve yağsız yoğurt alalım arkadaşlar. Blenderimize gönderiyoruz. Bir muz alalım arkadaşlar. Muz da çok çok faydalı bir meyvedir arkadaşlar. Mutlaka bunu bu tarifle hazırlayıp kullanınız. Gerçekten çok faydasını göreceksiniz. Bir muzumuzu da blenderimize gönderiyoruz. Alalım 2 adet bal gibi çok lezzetli ve çok faydalı kuru hurma. Kuru hurmanın zaten çok faydalı olduğunu da hepimiz biliyoruz ve mutlaka mutlaka bir günde en azından 2 hurma yersek bizim vücudumuz için çok faydasını göreceğiz arkadaşlar. Evet, 2 hurmayı da blenderimize gönderiyoruz. Bir de bu tarifimizde arkadaşlar mutlaka bir limon suyunu sıkıp ekliyoruz. Daha da vitaminleştiriyoruz, daha da zenginleştiriyoruz faydalı tarafını arkadaşlar. Mutlaka limon suyu da sıkıp ekleyelim. Limon zaten Yüksek derecedeki antioksidan bir bileşendir, bitkidir. C vitaminine zengindir ve tabii ki de yağ yakmakta, zayıflamakta, sağlıklı beslenmekte muhteşem bir bileşen olduğu için mutlaka limon suyu, bir limon suyunu sıkıp ekleyiniz. Limon suyu kullanamıyorum, içemiyorum ya da limon yiyemiyorum diyen arkadaşlar limon kullanmasanız da olur. Şimdi 15 dakika beklettik kara buğdayımızı temiz suda ve kara buğdayımız da yumuşamış oldu. Bunu suyuyla birlikte gönderiyoruz blenderimize. Şimdi tüm bileşenlerimizi alıyoruz ve bir güzel karıştırıyoruz. Blender'den geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, bizim muhteşem, sağlıklı ve çok şifalı, çok faydalı kahvaltımız hazırdır. Bunu her sabah aç karnına, tabi su içtikten sonra, önce tabi aç karnına su içiyoruz arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat bekliyoruz. Biz bunu hazırlayana kadar zaten yarım saatte geçmiş olur. Ama ondan sonra kahvaltı yerine bu içeceğimizi içiyoruz. Muhteşem bir smoothie hazırlıyoruz böyle. Ve bütün gereken vitaminleri alıyoruz. Vücudumuzdaki gereksiz toksinlerden arınıyoruz. Kan temizleniyor, karaciğer temizleniyor arkadaşlar. Muhteşem bir içecektir, muhteşem bir kahvaltıdır. Çok sağlıklı bir kahvaltıdır arkadaşlar. Bunu yapıp kullanmanızı, içmenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki de şu kadar 10 gün içeceğin, 20 gün içeceğin, ondan sonra içmeyeceğin diye bir şey yoktur. Canınız istediği zaman bunu içebilirsiniz arkadaşlar. Ama şöyle bir hafta 10 gün her gün bunu içtiğinizde zaten vücuttaki fazla kiloların, fazla yağların gittiğini de göreceksiniz. Aynı zamanda da kendinizi çok enerjik, çok sağlıklı hissedeceksiniz. Mutlaka ve mutlaka bunu yapıp içmenizi tavsiye ediyorum sizlere arkadaşlar. Sorularınızı yorumlarda yazabilirsiniz. Yine yeni videolarda görüşmek üzere. Kendilerinize çok iyi bakınız. Size afiyetler, bal şifa olsun. Bay bay.